Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda çarpım tablosundan yedileri ezberleme çalışması yapacağız. Çarpım tablosunu ezberlemek ne işe yarar? Çarpma işlemleri yaparken, bölme işlemleri yaparken daha kolay yapmanızı, daha doğru ve daha çabuk yapmanızı sağlar. Bu yüzden ezberlemenizi öneririm. Ben iki defa okuyacağım. Siz de benimle beraber okuyabilirsiniz. Daha sonra videoyu durdurup buradan defalarca tekrar edersiniz. Ve devamında buradakileri defterinize yazabilirsiniz ya da benim gibi bir kağıda yazıp odanıza asabilirsiniz. Orada sık sık onu görürsünüz ve aklınızda kalır. Ve bir büyüğünüzle çalışabilirsiniz. yedi kere dört kaç eder? O size sorar. İşte yedi kere sekiz kaç eder? Siz cevaplarsınız. Siz ona sorarsınız. Artık bakmadan hepsini biliyorsanız ezberlediniz demektir. Hemen başlayalım. yedi kere bir yedi. yedi kere iki on dört. yedi kere üç yirmi bir. yedi kere dört yirmi sekiz. yedi kere beş otuz beş. yedi kere altı kırk iki. yedi kere yedi kırk dokuz. yedi kere sekiz elli altı. yedi kere dokuz altmış üç. yedi kere on yetmiş. Bir daha okuyalım. yedi kere bir yedi. yedi kere iki on dört. yedi kere üç yirmi bir. yedi kere dört yirmi sekiz. yedi kere beş otuz beş. yedi kere altı kırk iki. yedi kere yedi kırk dokuz. yedi kere sekiz elli altı. yedi kere dokuz altmış üç. yedi kere on yetmiş. Defterinize bir kez yazmayı unutmayın diyorum. Umarım sizler için yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.